Muzaffer! Muzaffer oğlum hadi artık uyansana. Ben babanı kaldırmaya gidiyorum ya. Of, bu çocuğun kalkacağı falan yok.
Ne oldu ya? Ne oldu? Niye böyle bu kadar Allah kaldırdın beni yani?
Yemeğe gidelim diyorsun, kalkmıyorsun 10 saat ya. Saat kaç olmuş, kaçta gideceğiz biz yemeğe?
Of, bir rahat vermediniz, bir uyutmadınız ya. Tamam giderim ya. Neriman Hanım aradın mı? Kezban gelecek mi?
Yok aramadım. Gideyim de arayayım bari. Allah Allah. Sanki ben dedim yemeğe gidelim diye. Kendin diyorsun hem de kalkmıyorsun 10 saat. Alo.
Alo. Efendim canım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın Neriman abla?
İyiyim canım, ne yapayım? Kezban'la uğraşıyorum. Malum biliyorsun okul açacak. Onun eksiklerini alıyorum, tamamlıyorum. Biliyorsun herif de yok başımda.
Biz de Şerafettin Bey'le beraber yemeğe gidelim dedik de Ramazan'da dedi anne Kezban da gelirse annesine söylesen olur mu diye. Kezban'ı gönderirsen gelsin bizimle Neriman abla.
Kız canım biliyorsun. Kezban da yatıyor. Kalkmak bilmiyor, sürekli yatıyor. Bir deneyeyim ben, bir kaldırayım. Ama gönderirim ya. Gönderirim, iyi olur. Başım da rahatlar, başım şişmişti. Tamam Şakire'm, hadi bay bay.
Tamam abla, tamam ben haber bekliyorum. Muzaffer oğlum gel. Gel oğlum. Tamam abla, hadi görüşürüz.
Efendim anne. Kezban da geliyor mu, annesini aradın mı?
Evet oğlum, annesi uyandırsın Kezban'ı, belki gelebilir, tamam mı? Hadi hazırlanalım gidelim, hadi hadi gel oğlum, hadi hadi.
Alo. Dürdane Kezban'ı gönderdim ben. Tamam canım. Dikkat edin, tamam mı? Benim kızıma iyi bakın. Hadi bay bay. Güle güle.
Tamam abla tamam, merak etme sen emanetine sahip çıkarım. Var mı abla istediğin bir şey? Ha, tamam hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Dürdane teyze ben geldim.
Gel teyzeciğim gel, elimi tut tamam mı, sakın bırakma, annesini beni emanet etti.
Kezban hoş geldin canım arkadaşım.
Muzaffer yemek yiyoruz birlikte anne.
Aman Dürdane çocuğunu sakın bırakma ha. Dikkatli bak lütfen.
Kezban, Muzaffer koşmayın, buraya gelin çabuk, elimi tut. Çabuk gel buraya. Ne yiyorsun Kezban kızım? Bak teyzeciğim söyle bakalım. Bak bakalım menüye. Hangisini beğendiysen söyle. Şerafettin amcana vursana.
Dürdane teyze tavuk dürüm yiyorum.
Oğlum Muzaffer sen ne yiyorsun?
Anneciğim ben de dürüm yiyeceğim.
Ama yandık vallahi. Herkes bir şey verecek ama hesabı vereceğim ya. Neyse hayırlısı bakalım.
Valla Şerafettin çok güzel doydu. Bir çay gider bunun üstüne versin.
İçelim aracımı ayıp ettin ya. Şimdi istediğim çay olsun yani. Evet söylüyorum. Çay alabilir miyiz?
Ay şeker atmayı unutmuşum yani. Bir şeker verir misin?
Hoş ya. İki tane olur. Teşekkür ederim. Hayır. Ye. Para arıtın alacağım da. Bay bay abi. Nereye gidiyorsun? Muzaffer oğlum buraya gel. Kediyle uğraşma. Gel şuraya. Şey ne yaparsın? Allah çayları çok güzelmiş.
Şerafettin amca kesene bereket, çok güzeldi yemek.
Afiyet olsun kızım. Ne önemli var ya ben şey. Nerede?
Şerafettin çayımızı da içelim de kalkalım artık. Daha evde çamaşırlarına yem atacağım.
Hadi gel Kezban birazcık oynayalım.
Kezban canım ben anneni arayayım da. Oto gelsin de bari bir kahve içelim olur mu? Annesini götürsün.
Tamam olur Dürdane teyze.
Efendim Dürdane. Ya canım çok yoruldum ya valla. Keşke geçirken bıraksaydınız. Tamam o zaman. Bir çay içmeye gelirim abi. Tamam teşekkür ederim.
Tamam canım tamam. Görüşürüz görüşürüz. Ben kahveyi yapıyorum. Hoş geldin Neriman, hoş geldin. Gel gel içeri.
Canım nasılsın, iyi misin? Nasıl geçti gününüz?
Kezban, Muzaffer. Kezban annen geldi kızım gel.
Şerafettin abi yok değil mi? Nerede ki ya? Ses de gelmedi.
Yok canım yok yok. Rahat rahat otur kız. O kahveye gitti. Bir saate falan gelir ya.
Gel kızım gel, ben geldim. Gel hadi.
Anne seni çok özledim.
Eşek sıpası niye üstüne o zaman evde değilsen?
Kız Neriman ben bir kahveyi alayım da geleyim olur mu bacım? Sen otur. Neriman da var ki ya. Geldi mi gitmek bilmiyor. Çocuklarını falan hep bize gönderiyor yani.
İnşallah değil. Yeniymiş herhalde ya. Allah. Dürdane parayı bulmuş demek ki. Çok iyi. Teşekkür ederim canım. Zahmet etmeseydin ya. Biz de kalkalım artık ya, yeter bence.
Çağırayım mı Kezban'ı o zaman? Gelsin. Gelsin o zaman. Siz gidin o zaman. Sen bilirsin Neriman.
Kezban. Kezban hadi gel kızım, gidiyoruz hadi gel. Kalkalım.
Anne geldim. Hadi gidelim.
Hoş geldin canım. Çocuk da ağlıyor. Gel.
Ne yaptın? Misafir mi geldi?
Evet, Neriman var ya, Kezban almaya gelmiş. Gel gel. Bir kahve de sana yapayım da iç.
Oo, nereye gidiyorsun Erdoğan?
Gidelim abi, geç oldu ya. Hayırlı akşamlar.
Ya geçin geçin oturun ya, birer kahve içelim. Olmaz öyle, geç hadi.
Yok abi, gidiyoruz biz, teşekkür ederiz. Zorlamanın bir anlamı yok yani. Hadi Kezban. Hadi yürü kız. Hadi gidelim. Dürdane hadi bay bay. Görüşürüz canım.
Tamam anne, hadi geliyorum, gidelim.
Canım, görüşürüz. Bay bay.
Tamam oldu. Görüşürüz. Yarın haberleşiriz. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar. Sonunda gittiler ya.